Avustralya'nın Batı Avustralya eyaletinin başkenti Perth'in iki yüz seksen beş kilometre güneyindeki Dunsborough sahilinde yaklaşık yüz altmış pilot balina karaya vurdu. South West Parklar ve Yaban Hayatı Servisi kıyıya vuran balinalardan yirmi sekizinin öldüğünü açıkladı. Kurtarma çalışmalarının devam ettiğini kaydeden yetkililer, bilim adamlarının balinaların toplu halde kıyıya vurmasının nedenlerini araştırdığını bildirdi. Avustralya Biyoçeşitlilik Koruma ve Cazibe Merkezleri Departmanı konuya ilişkin açıklamasında balinaların kıyıda beş yüz metrelik alana yayılan dört sürüden oluştuğunu açıkladı. Açıklamada bir buçuk kilometre açıklıkta yirmi balinanın bulunduğu bir sürünün tespit edildiği aktarılarak, ekibimiz olaya güvenli bir şekilde müdahale etmek, gönüllüleri ve personeli güvende tutmak ve aynı zamanda balinaları koruyarak hareket etmek için her türlü çabayı gösteriyor denildi. Bölge Vahşi Yaşam Sorumlusu Pia Courtis, balinaların dün sabahın erken saatlerinde kıyıya vurmuş olabileceğini ifade ederek, pilot balinaların kıyıya vurması genellikle iyi sonuçlanmaz. Sonunda çok sayıda hayvanımız ölüyor dedi. Pilot balinaların neden kıyıya vurduğu bilinmiyor. Ancak bilim adamları hafif eğimli kumlu sahil nedeniyle ya da balinaların lider balinayı takip ederek kıyıya vurmuş olabileceği üzerinde duruyor.